I've been thinking, operator. I thought you'd want to know.
üç, iki, bir, beş kayıttayız. Çok hızlı. Evet. Standart hareketlerimizi yaptıktan sonra mevzuya girelim. Bugünün mevzusu Helminth ya da yeni başlayanların merak ettiği soruyla, ya arkadaş bu yetenekleri nasıl aktarıyorsunuz kardeşim ya? Arkadaş Helminth Helminth diye tutturmuşlar. Helminth ne lan? Bir kişi de demiyor ki ya böyle bir yaratık var kardeşim, bak buraya geliyorsun, burada böyle yetenekler var, bunları aktarıyorsun. Doğru söylüyorlar. Haklısınız kardeşim. Size ben çok hak veriyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Evet. Şimdi Helminth nasıl, nasıl çalışıyor? Şimdi onu anlatacağım. Ee, önce nasıl çalıştığını bir gösterelim hazır buradayken. Sonra gezinmeye başlayacağız. Ee, şimdi Helminth'ten yetenek aktarabiliyor olmanız için önce normal, prime olmayan normal bir Warframe'i aktar, hangi Warframe'in yeteneğini aktarmak istiyorsanız onu Helminth'e yedirmeniz lazım. Evet, böyle bir durum var. Ben gittim Helminth yaptım, yeteneği aktaramadım. Evet, aktaramazsın kardeşim. Çünkü Helminth'e önce yedirmen lazım. Evet. Öyle her şey bedava olmuyor kardeşim. Öyle her şey bedava olmuyor. Bak ne istiyor? Bir sürü malzeme istiyor köpek. Yuh. Yuh deve, bak yazmışım oraya. Yuh deve ya. Yuh. Yiyor yiyor doymuyor. Heh. Onayla yazıyorsun. Geçmiş olsun. Artık nokko yok. G G wipe. Ah be, iyi çocuktu be. Gitti be. Mantar gibi gitti be. Ulan gemiyi mantar sarmasın, biz bunu yedirdik ama. Fena olur ha, aman diyeyim. Mantar ticareti. Neyse. Goy goy girersem şimdi çıkamam. Evet, yedirdik. Yedirdikten sonra artık bir süre Nokko'nun yeteneğini bekleyeceğiz ki sindirsin. Sindirsin hayvan diye bekleyeceğiz. Hayvan da şurada, evet. Evet. Tövbe estağfurullah kafalı bir e, vatandaş. E, bir benzetme yapardım ama banlanırız. <laughs> Oh, neyse. Şimdi Bu kardeş, evet. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını yediriyorsunuz, evet, bu arkadaşa ki işte iki Warframe ateşliyim de onu yesin diye. Evet evet öyle. O yetenekleri kullanabilmek için bu aç hayvanı doyurmanız lazım. Bu doğru, bu doğru, evet evet. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü malzeme. Eğer oyunun çok başındaysanız bu mevzulara girmenizi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten sınırlı kaynağınız var. O sınırlı kaynakla da bütün malzemenizi bu hayvana yedirirsiniz. Bunun böyle on beş tane leveli var. Nasıl artıyor bu leveller? İşte Warframe yediriyorsun, hayvanı besliyorsun falan filan derken e, seviyeleri kendisi atlıyor. Evet. Belli seviyelerde belli yetenekler falan açılıyor. Görüyor musunuz? Şöyle yetenek kilidi açar falan filan. Yani Helminth'in de kendi yetenekleri var. Ha, şey diyeceksiniz, yahu Helminth'in ne yeteneği var diyebilirsiniz. Evet, haklısınız, onu da diyebilirsiniz. Ya bir tane aslında epitopu kullandığımız gerçekten güzel bir yeteneği var. Şu, bir sonraki ek girişimin otomatik olarak başarılı olur. Üçüncü şey seviyede geliyor bu. Bunu açtığınız zaman Wukong yaptıysanız yedirin, dünyanın en hızlı hacker olursunuz, yemin ediyorum. Okey, bu da böyle. Ee, geçtik bu şeyi. Eh, buz gibi adam Frost. Evet, ne zaman birini yedirsem Frost oluyorum. Öyle bir gerçek var. Buz gibi kesiyorum, yemin ederim. Şimdi gidelim. Peki bu segment dediğin nereden alınıyor kardeş diyebilirsiniz. Tabii haklısınız. Onu da göstereyim kardeşim. Önce Nekralist'e gidiyorsunuz. Nekralist e, mevkileri var. Mevkiler nasıl oluyor? Orada bir ana var. Ana. Ana var ama ana gibi ana mı bilmiyorum. Nasıl bir ana? Bunun bir mevkisi var. Bu mevkide şuraya üçüncüye gelmiş olmanız lazım. Biliyorsunuz biz de biraz doğaçlama gidiyoruz. Eğer e, yanlış söylediysem bunu e, bilen arkadaşlar e, düzelsinler. Tamam mı? Şimdi <clears throat> buradan böyle belki hiç bilmeyenler vardır.
You are here to assist.
Görev yapıyorsunuz. İşte görev yaptıktan sonra işte şu anne sembolü alıyorsunuz.
Very well then.
Görevin zorluk seviyesine göre daha çok verebiliyor.
Very well. I am reasonably certain I shall see you again.
Büyük anne var. Büyük anneye gidiyorsun.
Let you and I have a chinwag.
Sembolleri takasla diyorsun. Anne sembollerini veriyorsun falan. Sonra buradan puan alıyorsun. Aldın mı kardeşim? Aldın. Tamam. Seviyeni atlatıyorsun sonra.
Magnificent.
Yavaş yavaş, ufak ufak. Üçüncü seviyeye geldin. Geldin mi kardeşim? Hoş geldin. Buradan ben Q'ya basıyorum bu arada. Q'dan gidiyorum. İstiyorsan sen yürüyerek git kardeşim. Şurada bir yerdeydi o galiba vatandaş. Merhaba. Heh.
Tenno, you appear quite intact and well sealed.
Kermes, ne haber lan?
This is good.
Buradan Q'la da gidebilirsin. Bu arkadaşa yürüyebilirsin. Erkek evlat. Erkek evlat e, hayvan işi yapıyor.
Deimos is and when you're bewitched, you're not.
Alım, satım, ticaret her türlü var. Aynı zamanda Helminth'in ilk segment kalıbı da burada.
Then this happens. So try to be less easily impressed out there.
Gördüğün gibi bir on beş bin puan istiyor. Buranın puanını istiyor.
For all our sakes.
Ayrıca işte mor ve bir şey bir şey etiketi, Adramal alaşım falan filan, doymuş kas hücresi, ganglion falan filan, kredi mredi. Tamam. Bunu yaptın. Yaptın mı kardeşim? Şimdi bunun bir de üst segmenti var. <laughs> Yaptım bitti sandın değil mi? Hayır, bitmedi. Beşinci seviyeye geldiğin zaman burada ailede bu da açılıyor. Bu üçte açılıyor, bu beşte açılıyor. Bunu da yaptın. Bitti mi sandın? <laughs> Hayır, yine bitmedi tabii ki canım. Sonra bu yanlış hatırlamıyorsam on, onuncu seviyeye kadar bu gidiyor. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok oldu çünkü. Bu da on beşe kadar götürüyor seni seviye olarak. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama emin değilim ama yani seviye atlatıyor kısaca, öyle bilin. Şimdi Helminth yetenek aktarıyor, eyvallah, ama bir de ee, taş takabiliyorsun Helminth'te. Onu da çıktığımda gene göstereyim. Şimdi bu taş mevzusu ne diyeceksin? O da Wheel Breaker görevini yapıyorsun şeyden sonra. Yanlış hatırlamıyorsam. New War'dan sonra Wheel Breaker görevini yapıyorsun. Sana otomatik veriyor bu sefer. Onu almana, hani gidip bir yerden almana gerek yok. Görevi yaptıktan sonra veriyor. Artık taş takabilir oluyorsun. Ama şöyle bir şey var. Kırmızı, mavi, sarı taşları takabiliyorsun. Fakat oyunda sadece kırmızı, mavi, sarı taşlar yok. Mor taş var, turuncu taş var, bir de yeşil taş var. Yani bir de ara renklerin olduğu taşlar var. Belki onları daha fazla farklı renk kategorisi yapıyordur ama işte ben böyle söylüyorum. Şimdi e, buradan şöyle bir durum daha var. Şimdi ora ara taşları alman için burada bir kontrol edeceğim. iki olması lazım. Yok. Evet evet. Rank, rank iki olmanız lazım şeyde. Burası neresi? Burası Sanctum Anatomica. Belki daha açamamış olanlarınız vardır. Böyle bir yer açılıyor daha sonradan. Şimdi buradan geldin.
Buradan mevkileri atladın. Tamam mı kardeşim? Atladım buradan şeye kadar, bir saniye. Neredeydi mevki? Şuradan ikinci seviyeyi açtın. Açtın mı kardeşim? Eyvallah. Süpersin. Sonra gidiyorsun kuşa.
I may not be able to see Sky Blue no more, but it makes me feel better to help you protect it.
Ne haber lan kuş? Komik kuş. Minik kuş bu ya. Buradan satılık eşyalara göz at diyoruz.
So I don't.
Burada M L Arcane'ler de var. İlginizi çekerse ama mükemmel. Ne vereyim abime? Neyse. Helminth birleştirici segmenti kalıp. Bunu aldığında artık ara taşları da kullanabilir oluyorsun. Kendin ara taşta yapabiliyorsun. Evet. Helminth'in upgrade'leri, alımı, satımı, işte şeyi falan filan
Have fun! Oh, I knew you'd come back.
ee, adama sonra yazacağım.
What do these do?
Hepsini anlattık sayılır işte. En son buraya gelip buradan alıyorsun.
You back.
Bu ne kadar istiyormuş ona da bir bakalım. otuz bin buranın mevkisi istiyor, artı malzemeler istiyor. Ona siz zaten geldiğiniz zaman bakacaksınız.
I'll miss you.
Necralis'ten çıktım. Şimdi tekrar Helminth'e doğru yürüyorum. Siz şimdi büyük ihtimal zaten arattırdığınız zaman YouTube'da ya da benim videoyu gördüğünüzde yetenek aktarımı için arıyor olacaksınız ama ben size gene Helminth'in diğer özelliklerini de anlatacağım. Helminth'in ayrıca şöyle bir özelliği var. İşte her hafta şey geliyor, belli Warframe'lere buff'lar geliyor. O buff'ları basarsan onlar bufflanıyor falan filan. Ben hiç kullanmıyorum. Yani kullandım da çok gerekli görmüyorum. Çünkü bir de Helminth'i tekrar beslemen lazım bunları kullanmak için. Şu seviyeyi fullersen on güçlendirme sonra herhangi bir Warframe'e bu güçlendirmeyi veriyorsun. Bu da aklınızda olsun. Hani gerekli görürseniz siz yapın, ben çok gerekli görmüyorum. Evet, taşlar kısmı da burası işte. Endgame content bunlar şeyde, oyunda şu anda. Millet taş peşinde. Herkes taşın peşinde. Taşlar kıymetli. Buradan taşları takabiliyorsun işte. Sonra mesela normal taşları Tauforged taş yapabiliyorsun. Gördüğün üzere. Sonra işte bu iki taşı normalini de yapabilirsin sen kardeşim. Ben elimde Tauforged'lar varken uygula diyeceğim şimdi. Bunları birleştirip ara taş da yapabiliyorsun. Yeşil taş yaptım mesela. Gördün mü? Okey. Mavi gitti. Bu da böyle bir durum arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Hem upgrade edebiliyorsunuz hem birleştirebiliyorsunuz. Helminth'in olayı budur arkadaşlar. Beğendiyseniz işte aşağı like mike atarsınız. Sevdiyseniz abone olursunuz.
Çok daha sevdiyseniz canlı yayınlara akşam yedi gibi gelirsiniz. Hadi bakalım. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.